Diyorum. Yeah. Seni de öldürürüm. Ben oyun cenneti 123 Slither.io'nun prosu. Hey. Hey. Go. Yeah. Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Slither oynuyoruz.
Ben oynayacağım.
Kıvanç git.
Ben oynayacağım.
Tamam bir sus. Videodayım. Şunu bir kesebilecek miyim? Şöyle başladım. Hop ho ho. İkisini de kestim abi. İlk baştan proyuz biz şu an. Pro gidiyoruz. Adımı da Mert yaptım. Adam şu an Mert. Şimdiden bile 339 olduk.
Aç bacağını.
Bu ikisini kestik. Ama güzel gidiş yaptık ha. La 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 la. Lo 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 lo. Lo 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 lo.
Su da iç Kıvanç, orada suyun vardı.
Lol. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Ben su iç dedim. Orada senin tepside bir bardak suyun vardı.
Dun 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 dun.
Onu iç mutfakta.
Sana gittim.
Hayır getirmeyeceğim Kıvanç, kalk.
Ben dondurmayı
Da la da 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 da.
Kaynadı sadece. Git. Git suyunu iç.
Çabuk.
Hadi.
Ben sen.
Kıvanç bırak.
Hadi. Boyu kaç demişsin Tuba
Dun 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 dun.
80.
Evet. Şeyin?
Hop, ne oldu?
Bu kadar mı?
Abi ben Slither.io videosu <gasps> izledim.
Neydi bunun ismi? Bunun ismi neydi?
Adam kesti bu arada.
Bilmiyorum.
Helal olsun.
Allah. Ne diyor bunun ismi?
Helal olsun.
Nerede?
Ama böyle ölürsün kardeşim. Ben yani şu an şoktayım.
Tepsi var ya, siyah tepsi orada mutfakta. Onun üstünde
Tuğba Özay'dı değil mi?
Karatay'dayım, şoktayım.
Tuğba mıydı?
herhalde Suat. Üf.
Da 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 da. Hayır ya. Abi yok böyle bir şey ya. Abi olamaz ya.
Evet, iç suyunu.
Bir dakika bir 3000 yaptık. Öldük ya sonra. Dun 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 dun.
Onun da boyu aynıymış.
Dedim sana.
Bak kaç yaşında Tuğba Özay?
Agario taktikleri.
Büyüktür o ya.
Ay Agario diyorum. Slither.io taktikleri. Agario demiş demeye alışmışım. Hop böyle adam.
Zaten şey 40 yaşında.
Ben de oynuyorum.
Keseriz öldüm.
O kız 40 yaşında Ahmet.
Ya abi geliyorsun alıyorsun, salak mısın nesin sen de.
Kutay 38 yaşında.
Kim bu da?
38 yaşında. Kim 38 yaşında?
Ben görünüyor.
Teyzem. Da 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 da.
Bebe.
Da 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 da. Da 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 da.
Adam da öldü. Bunları da yiyebilirim. Adam burada alamaz diyor ki. Bunlar da öldü.
Sus bir sus.
Bir susma.
Hayır, ben de öldüm.
Sus bak öldüreceğim seni sus.
Anne videodayım.
Ben de videodayım.
Video beni de çek videonu.
Kıvanç kapat çeneni. Senin sanki Mobizen'de video çekme programın vardı.
Ya. Ben oynuyorum bak. Oynuyorum ben de.
Dın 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 dın.
Seni bularsam.
Sen beni bulamazsın.
Buldum.
Adam onu anladı. Bunu anladı. Bana tuzak kurduğumu, suikast hazırladığımı anladı.
Aa, sandalye buldum.
Ne yapabilirim ben bu adama? Şu an oyun bende kasıyor. Ne yapabilirim?
Ben de kasmıyor.
Arkadaşlar söyleyin.
Ben de hiç kasmıyor.
Dan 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 dan. Dan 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 dan.
Köpekler mi?
Zaten burada ölürüm ben. Ölmek istiyordum. Çünkü hiçbir şey vermiyorsunuz. Adam da öldüremiyorum. Heh.
Ben de ölmek istiyordum.
Kıvanç sus. Dın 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 dın. Şimdi. Dın dın dın. Dın dın. Ha. O zaman adama tuzak kuralım. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Baba Bey, 5, 4, 5, 5.
Smoke weed every day. Kıvanç videoda saklayamıyor. <laughs>
Adam beni hızlı öldürmeye çalışıyor, onda öldüremez.
Thug life, zengin yaşam. Smoke weed every day, the best.
4, 5, 5.
Hey. Smoke weed every day. Daha bunu yeni oynayanlar da oluyor. Bu oyunu. Ben ilk oynadığımda Agorya gibi sanmıştım.
Aa, öldüm.
Adamları büyüyünce küçükleri yiyor biliyor sanmıştım. Ama öyle değilmiş. Reklam giriyor sürekli. Şuraları. Reklam almasınlar.
Yes.
Ya Kıvanç ne yapıyorsun? Aa, ben bu takımın gelişmesini istemiyorum. Bu adamın gelişmesini istemiyorum.
Ben
Tın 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 tın
8 yaşında mı olmuş?
Hı.
tın. Onun gazlarıyla ben de onu takip ederim. Onu bırakmayacağım. Ebediyen ha. Aşkım neredesin? Seni takip ediyorum. Yok. Bunu bırak gitsin. Şuna dalalım. Dan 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 adam beni kesti.
Var mı? Ben burada şu an hızlıyım.
Şu an ilk başta güzel başladık, sonra kötü oldu. Bu işler öyle olmuyoruz da. Gel lan sen yeni doğmuşsun, ben öleyim dedim ama. Sana ölmek istedim amca. Ama neden almadın benim şeylerimi? Ayıp yani. Neden almıyorsun? Benim cesedimi orada bırakma. Dön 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 dön. Şimdi.
Bu adamı nasıl öldüreceğim ki?
Dön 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 dön.
Burada görev var.
Haritaya göre gidiyorum. Dön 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 dön.
Çocuğa mı?
Bebeği de yaptıracak. Evet. Öyle düşünüyorum.
Ha.
Bir gün babam Kıvanç'ı da yaptırdı.
Spor mu?
Mekik çektirdi.
Ha.
Ya.
Beni
Kıvanç'a da mı yaptırdı?
Mekik çektirdi. Bana da yaptırıyordu öyle küçükken.
Dön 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 dön.
Ne yapıyor? Sıkılıyor mu baba?
Gibi görünüyor.
Ya.
Yapacak ne yapacak ki daha? Okuyor hep. Tespih çekiyor.
burada adamlar ölüp duruyor. Ben kaç kilo oldum? Adamları habire öldürüyor.
Şu an adam tavlamaya çalışıyor. Öldü.
Ya ben çok akıllıyım.
Sen değilsin.
Adam akıllı değil.
Kıvanç. İtiraf ettim seni. Değilsin. Tın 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 öldüm.
Ölecektim.
Aa, ne güzel orada şey vardı. Parçacık. Parçacık kapı.
Adamı öldürmek istiyorum.
Tın tın tın. Tın tın tın. Aha beni öldüren. İntikam Alex Text.
Ya!
Texas. Alex Texas.
Ben onu öldürmez.
Tın.
Ben onu öldürürüm.
Tın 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 tın. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Git lan küçük boyundan diyorsun. Boyundan küçüksün, benimle uğraşma diyorsun demek. Ha ben de boyumdan büyüklerle uğraşırım. Bana ne?
Ha! Ben.
Uğraşırım inadına, senin inadına. Honya öldü. Biz de öldük. Ya az önce tam 5'e girmiştim. Onun fotoğrafını çekemedim. 8. olduğumu çektim fotoğrafını. Onun fotoğrafını çekemedim arkadaşlar. Aa, ana lan gel. Gel size gösteririm. Yoksa. Dam dam dam. Aa! Ya.
Ne?
Abi ya. Biz öldük sonra adam öldü.
Ama ben öldüm abi. Hep beraber birlikte.
Kan bağışladık adama.
Aa, adamı öldürdüm.
Böyle keserler. Ana. Önüme bakmadım birden. Sen de mi istiyorsun? Ah, tamam.
Ben mi öldürdüm seni?
Şimdi yerime geldim. Hayır.
Ben buyum.
O Kıvanç senin harita şanslı. Benim harita şanssız abi ya. Kardeşim abi diyor.
Oha, öldürdüm. Ama adamı ayırdım ya.
Kardeşim. Adam öldü. Ne iş?
Ama ben sana akıllıyım.
İçine alıyor onu. Tuzağa çekti.
No, ne iş, ne iş, yemek buldum, ne iş, ne iş, adamı öldürdüm, ne iş.
Adam salak çıktı. Ama şimdi ben seninle ne iş yapacağım?
Ya, adam beni öldürdü. <laughs>
Ne yapayım yani? Ne istiyorsunuz lan bu küçüklerden? Gelin lan buraya. Gelin lan, ne istiyorsunuz lan bu küçüklerden? Korktun mu korkak? Bebe. Korkma, ben varım. Ne lan sizden çektiğimiz?
Ne lan sizden çektiğimiz? Of, bu beni öyle bir yere getirmiş.
Ben seni öldüreyim bari. Bari.
Ne lan bizim küçükten çektiğimiz? Bu sefer de başka kişiye döndüm. <laughs> Evet aynen. Ne lan bizim küçüklerden çektiğimiz? Ha 940 olmuştuk ya. Lan benimle konuşma lan, babam kızıyor lan. Ya. Yükleme.
Ben de öldüm, beraber öldük Mert.
İstemiyorum. Sizin King Kong bir şeyinizi de.
Sizinki bir de öldürüyormuş bizi. Ben öldüm.
Sürekli öldürüyorum. Ölüyorum ya. Öldürüyorum diyorum. Ölüyorum. Bir dakika. Elim terledi o yüzden.
Şu büyük adamı öldür.
Sıkıntıyı anladım.
Sen!
Ne oldu?
Aa. Gel lan buraya.
Duruyor.
Ne lan sizden çektiğimiz?
Botine platin bıçaklı. Baksana büyüttü kaydırabiliyor.
Geliyorsunuz bizi sarıyorsunuz içimize mahvediyorsunuz.
Hakikaten kaydırabilir.
Ha?
Kıvrak zekalı da.
Ne lan sizden çektiğimiz?
Basamakta duruyor.
Küçücük olup bizi kesiyorsunuz sonra biz sizi kesiyoruz diyorsunuz.
Yani
Ya da ne kime artistik taslıyorsunuz diyorsunuz.
Yap bakalım.
Mert, meme istiyorum senden.
Ya abi hack'e bak ya.
Ne mi?
Ha böyle hiç hack gördünüz mü arkadaşlar ya?
Meme.
Bu ne biçim hack'tir ya? Şerefsizdir bu.
Gelmek ister misin?
Hackleri yapanlar yemin ediyorum şerefsizin önünde gideni.
Oynuyorum ben.
Senin var.
Abi.
Şöyle.
Hamur çıkardım. Gelecek.
Abi.
Limon çıkardım.
Abi. Hey. Abi. Hop.
Ne yapayım ya?
Geliyorsun benden önce giriyorsun.
Adam ol.
Ne iş? Bu sefer sen öleceksin. Seçildiğin kişisin. W W W W W W W W W nokta adam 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 nokta com. Ne istiyorsunuz siz benden ya?
Öldürürse korunma.
Ya ben salak çıktım ya. Ben bu sefer salak çıktım. Geldiler küçük kurtlar beni yemeye ya. Abi şu an sesim az çıkıyor çünkü gece. Evet 12 olmuş bile. Siz de gördünüz şu yukarıdan.
Aslan biraz.
Şu an inşallah sesim çıkıyordur. Adam öldü. Adam öldü.
Keşke ölmedim dedim ama öldüm. Adam taktik biliyormuş.
<laughs> Ay bu ne diyor ya?
Ya adam beni kesiyor ya.
Ne diyor bu ya? Adam taktik.
Kıvanç anne susun ya.
Taktik ne demek?
Anne bir susun.
Taktiği nereden biliyor?
Of. Ya bir susun.
La. Susana.
Konuşmayın.
Mesela
Yok ederim seni bak. Yok ederim.
Anne sus, videodayım. Vallahi insanlar senin sesini duyuyor, bana ne? Atacağım ben bunu YouTube'a.
Duysun bana ne? Ben rezil oluyorum ben mi?
açan yumurta mısın bana kaka?
Ben de öldüm şurada küçücük.
Bir şey ya.
Ya abi ya sürekli ölüyorum. Tamam şimdi sinirlendim.
Nasıl
Kıvanç kapatın sen çeneni.
Bağırma be.
Yani kapatmıyor çenesini.
Sen de kapatmıyor.
E ben videodayım.
Sen daha çok bağırıyorsun.
Ben videodayım.
Videoya gir içine. Ha, o videonun içine gir de çıkma.
Tamam gireyim.
Tövbe yarabbim.
Gireyim anne.
Gir. Yolacağım seni, postalayacağım oraya zaten.
Sonra renkli bir videonun içine gireyim değil mi?
Postalayacağım oraya zaten.
Buraya bir tag life girsin. Vere ho vere ho vere ho ve
Sonra arkandan tabii canavar da olacak.
vere vere ho vere ho vere ho ve.
Sen girdin mi oraya? Ben adam öldürdüm.
Oo, bunu da öldürdüm, merak etme.
Susun artık. Gece oldu, hadi yatın.
Anne sana diyorum. Anne sen sana lazım.
Very ho, very ho, very go away. Just me, go away.
Kıvanç ne diyorlar?
Biraz da şundan oynayayım.
<laughs>
Sonra yatacağım.
Ben de şunu alayım sana.
Oo, vere ho vere ho vere ho ve.
Sen de gel yanıma.
As a good with the fucking make a fuck.
Ben de oynayacağım.
Hayır.
Niye?
Aa, ya sen yatacaksın.
Vere ho vere ho vere ho.
Ama anne yatmıyorum.
Shockwave öldü bu da. Biz de oraya gelene kadar. Gelin. Aa bu da öldü.
Tamam ben gideyim. Siz burada takılın. İyi mi emmim? Ne oldu? Ha, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Bana artistlik mi taslıyordun?
Ne oldu, ne oldu?
Öldüm ya.
Sen yemek mi yiyorsun şurada?
Ya hayır ya abi ya. Bir tane daha oynayacağım, sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. O kadar büyüdük ya.
Biliyorsun ben o kadar büyüdüm.
Cenk oyunda. Hadi Cenk oyunda ya gir. Gelir. Abi sen bana Katniss mi yap?
Merhaba arkadaşlar, bu videoda bitirdik.
Merhaba arkadaşlar diye video bitirdik.
Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft oynuyorum.
Ya abi ya. Yapacağım ben böyle işi. Hay dedi. Selam. Selam sana da.
Öyle bana gelirsin tabii ölürsün.
Selam. Dun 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 dun. Geldik ve biz de Katniss sayesinde, bu adam sayesinde Poco olduk. Poco karıştık biz, posayız.
Ben bir şey demedim.
Abi I can be, I can fly. Gel lan buraya. I can be, I can fly.
Sen benim mavi kardeşimi öldürmeye mi geliyorsun?
Ama mavi arkadaşım beni öldürdü. Meme.
Sapık mısın?
Hayır, memeyi takalım.
Kıvanç. Aynı anlamda zaten. Aa, Fenerbahçe gel lan.
O Fenerbahçe.
Ben Fenerbahçeliyim ama seni kesmek zorundayım. Kesmek zorundayım. Fenerbahçe oluşur. Seni kesersen Fenerbahçe oluşacak. Tamam, şaka yaptım. Fenerbahçe'yi kesmeyeceğim. Fenerbahçe.
Fenerbahçe'yim ben.
La la la. Tamam. Yeter. Yeter, dur artık. Dur. Adamla biz şekiller çiziyoruz.
Dur.
Dur artık. Dur, yapma. İnsan öldürme. Böbreklerini. Dıt yapma.
Meme yap. İstersen meme yapabilirsin kardeşim.
Kıvanç, seni döveceğim. Kıvanç, onun anlamı ne biliyor musun? Seni döverim.
Ne yapacağız onu?
Veroho veroho dırırı.
Ben yok mu bunu?
Ölmek çok kötü. Öleyim bir dakika. Ya abi, ölmek için bir yer arıyorum. Yok mu bana ölmek için bir yer? O zaman şunları al. I can be, I can fly. Selam. Ama öldürdüm.
<laughs> Öldüm ya.
Bunların peşinden koşuyorum. Ne kadar macerayı atlayan birisiyim. Ben çok meraklıyım. Yes, ölmem inşallah. I can be, I can fly. Hay. Hay. Hayırdır? Abim. Yes.
Ben Fenerbahçe'yi öldüreceğim dedim, öldürdüm.
Sus. Aferin. Ama Fenerbahçe değil, Barcelona. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu komik videonun da sonuna geldik. Slither.io videosunu beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz de beğenmeme tuşuna ve like ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Like etmeyi unutmayın.
Ben de
Ve Tag Life'e özel, kardeşime de özel özel bir like istiyorum yani. Güzel bir yorumlar da atın.
Aa, başladım yes.
Öyle başlasan ben de başladım, hadi bay bay.